Merhaba dostlar. Pimapen'in kapanmıyor. Şimdi ona bakacağız. Size onu tarif edeceğiz. Evet, pimapenimiz şu köşeden vuruyor, kapanmıyor.
Ondan ben korkuyorum. Yani oraya hafif bir basamak yapsam burayı kapatmayacak şöyle.
Aşağıdan sıkıntı yok.
Onu ben kaç defa aklımda
Şimdi
şöyle hafif balık en azından ayağın değer.
şöyle.
Ama böyle gitti bak ayağın Allah beraber ağzına
Bunun çözümü, arızası bu. Bu üstten açılır olmadığı için normal kanat açılması. Bunun arızası şu menteşe, bakın dışa doğru, duvara doğru kaymış. Bunu buradan çıkaracağız. Tekrar yerine sıkacağız. Menteşeyi tekrar takacağız yerine, millerini. Bunlarda sıkıntı yok. Bunu yukarı kaldırdık mı kapanıyor. Şöyle. Evet. Bak. Da buraları bozmuş işi. Bunu kolu böyle yukarı kaldırdık mı kapanıyor. Bu da yukarı kaldırdığımızda burası bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru geliyor. Kastırdığında kapanıyor. Şimdi bunu sökeceğiz. Ben söktüm. Size tekrar bir daha video çekmek için göstereceğim. Bunu alttan, şuradan alttan şöyle küçük bir çiviyle ya daha ufak bir şeyle böyle tıklayıp bunu buradan çıkartabilirsiniz. Bunu çıkaracağız. Bunu çıkardım ben. Şunu çıkaracağız. Daha sonra vidalarını sıkacağız. İçte de vidalar var. Onları göstereceğim size. Sıkacağız. Ondan sonra inşallah oturacaktır. Yalnız bu işi yaparken pencerelerinizi kapalı tutun. Eğer kapalı tutmazsanız oradaki şu alanlardan kasma yapar. Menteşeleri kırabilirsiniz. Çünkü cam ağır olduğu için düşer. Sıkıntı yaratabilir. Pencereyi kapalı tutun. Daha sonra menteşeleri çıkartırsınız. Evet, milleri çıkardık. Şimdi pencereyi açacağız.
Evet. Bakalım şimdi. Şu açıklıktan dolayı bakın bunda yok. Bunda yok. Yukarıdakinde yok. Bu açıklıktan dolayı pencere kasıyor aşağı doğru. Aşağı doğru kasınca yukarısı düşüyor. Düştüğü zaman kapanmıyor. Şimdi buna bakacağız. Tamir edebilecek miyiz? Edemeyecek miyiz? Onu göreceğiz. Şu ekipmanımızı alalım tekrar bir daha. Şimdi biz pimapenci olmadığımız için ekipmanımız şu an yok. Yeterli. Evet. Şahinci bağıttırıyor arabasını.
Değerli arkadaşlar, Kırşehir'de çok sevdiğimiz bir annemiz var. Onun evine geldik misafirliğe. Rica etti. Bakar mısın dedi. Baktık, çözümü bulduk. Arıza bu ama inşallah yaparız. Bunu ben şey yapacağım. Bu üsttekini değiştireceğim.
Sen kökten sökmüşsün.
Evet Ramazan abi.
Ana.
Kökten söktüm.
Ana. E kökten sökmüş.
Pencere yok.
<laughs> Hadi gözün aydın.
Pencereyi kökten söktüm. Evet. Bayağı bir bozulmuş bu. Bunu çekişlesem düzelir mi? Alüminyum döküm olduğu için kırılabilir. Bunu bunu ben altı takacağım. İşte bunu taktıktan sonra tekrar size video atacağım. Şöyle. Bunu bunu çıkaracağım. Bunda bozukluk yok. Sağlam bu. Bunu çıkaracağım, buraya takacağım. Bu da şöyle baktığımızda bakın bayağı bir bozulmuş. Burasını kasmış. Böyle. Yer değiştireceğim. Şöyle bir tutalım. Bakın görüyor musunuz? Yer değiştireceğim. Yer değiştirince inşallah umudumuz olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar bundan bunu yer değiştirdim. Bunu düzelttim biraz. Bakarsanız böyle vuruntu izleri var. Biraz bozduk alüminyum boyasını. Şimdi bu düşen yer burası olduğu için sağlamı buraya taktım. Bozuk olanı buraya taktım. Deneyeceğiz.
Vidaları yerine sıktım. Şu an sıkılmış durumda. Anca bu kadar oluyor. Bu bozuk olan. Şu üstteki sağlam olan iyice. Şimdi pencere yerine oturtacağız. Bakacağız.
Askere girdi. Zeytin
Hadi bismillah.
Ondan sonra bir gün tavan nereye getirdim? Bilet yürü. Altmış sonra nereye getirdim? Çay getirdim. Zeytin aldım. Bir tane ucundan aldım. Aldım. Bu ne dedim? Şimdiki köylüler çikolatanın hangisi olduğunu bilirler. Bizim o baba oğlunu bilir. Devleti babanın kendi bir şey ne getirdi? Bu çikolataları hiç yemezdi. Markası yok, ne nesi yok. Bunlar yemem mi dedi. Adam falan adam değerli. Sen bilir misin? Yok dedim. Hasılıysa aldım. İşte dedi, onun dedi, onda bunlar yemem mi dedi. Bunların markası yok. Sen yani.
Şimdi Cemile bir asıl müsaade ederseniz. O sekiz çiftlik, sekiz çiftlik ağası gibi.
Sen gitmişsen hemen.
Ne? Üç tane mi? Çay. Ne? Sekiz çiftlik ağası. Ya. Bak çayı ben demledim.
Ne diyorsun?
Çayı ben demledim diyorum.
Can istemese, can istemese anan yeri de demez.
Nereden çıkarttın? Ana ne oldu gene ya? Sardırdı gene. Ama
Olmuş, olmuş.
he?
Olmuş.
Keyfi istemiyor mu? Yoksa dün çay, çaylar diye bağırdı. O da çağırdı bunu. Ya o zaman çay bitti diyor.
Saniye teyzeyle iki çay içtik ya. Güzel çay.
Evet. Menteşelerimiz tamam. Lakin bu yuvada kasma olduğundan dolayı çok az. Birazcık da daha çok vuruyordu. Şimdi çok az vuruyor. Hiç kapanmıyordu. Şimdi biraz kapanıyor. Böyle bir kasma var burada.
Bir şey yapıyor. YouTube'da da yayınlıyorsa onun yaptığı işi o da ayrı bir şey.
Bunu bir evet şu an
Yusuf.
tamam.
Hanımefendi, kapınız kapanmıştır.